Zaman tamamen kişinin bilinciyle ilgili. Senin bilinç seviyen hangi frekansta seyrediyorsa, hangi boyutta seyrediyorsa kişi o zamanı, o vakti yaşar. Hani hep derler ya titreşimimiz tutmadı da düştü hayatından falan diye. Tamamen senin bilincin değiştiği için o senin hayatından düşüyor. Çünkü senin artık zaman, vaktin başka bir alana geçiyorsun. Katman katman diyelim. Gökyüzü var. Örneğin Semra Hanım diyelim ki üçüncü katmanda. Serap Hanım dört diyelim ki. Yalçın Bey ikide diyelim ki. Tamam, afaki konuşuyor. Şimdi onun bilinci Serap Hanım'ın burada olduğu için bilinci. Diğerinin bilinci burada olduğu için açılan konular bunu zaten göremiyor ki. Bunu göremez. O boyutlar dedikleri olay beşinci boyut, altıncı boyut hepsi bilinç boyutu. Bilinç yükseldikçe işte o perdeler açılıyor, konular akmaya başlıyor ve algınız değişiyor sizin. Benim de algım değişiyor. Ve ben bu algıda seyrederken burada diğer insan artık zaten göremiyorum ki. Yani radyo, radyoyu çeviriyorsunuz ya, Power F M yüzü dinlerken yüz beş aynı anda dinleyemezsiniz değil mi? Onun gibi düşünün. Yani kanalınız değişiyor. Ben bu kanaldayım, o bu kanalda. Nasıl birbirini görsün? İmkansız. Geçmişe, geleceğe gidiyoruz diyoruz ya. Hani zaman sıçraması. Tamamen o bilince girdiğin için o geçmişe gidiyorsun ya da geleceğe gidiyorsun. Zaten hepsi yaşandı, bitti. Yani orada kayıtları izliyorsun sen. Niye? Çünkü yine bilincin arındı, berraklaştı ve artık sen diyelim ki iki bin yirmi şey otuzu kırkı görebiliyorsun o konuları. E ben bunu görüyorsam benim bilincim orada zaten. Bu zamanda ileri gidiyorlar. İşte gelecekten geldi. E, yok geçmişe gitti. <laughs> Ya tamamen burada kayıtları izlemişler. Kayıtlardan açılan görüntüye göre konuşuyorlar. Kimsenin bir yere gittiği yok. Daha üç sene önce, iki sene önce Amerika'daki yangınları, olayları hepsini rüyamda gördüm. Yani yorumlayıp rüya yorumumda gördüm. iki bin yirmi beşin başlarında olacak bunlar diye yazdım da. Sahte uzaylı saldırıları, Amerika'daki is- isyanlar. E şimdi bu olay rüyayla geldi ama gelecek görüntüsü değil mi? Gelecek bilgisi. E o zaman ben geleceğe mi gittim? Gitmedim ki. O zaman duruyordu orada. Ben kayıtları açtım. Gelecekten geldim diyenler de işte aslında bilinç olarak orayı görüyor, gittiğini sanıyor. Ya da insanları dolandırıyorlar. Kimsenin bir yere gittiği yok.